Zonguldak'ta otuz yedi yıl sonra hentbol takımı kuruldu.
Madenci şehrinde otuz yedi yıl sonra kurulan takım Maden Müzesi'nde tanıtıldı. Zonguldak Hentbol Spor Kulübü kadrodaki oyuncular ve forma tanıtımı için toplantı düzenledi.
İlk adımımız şu, birinci lige çıkmak. Ondan sonraki hedefimiz de Süper Lig'e çıkarak Zonguldak'ın adını Süper Lig'de temsil edip hem Zonguldak'ın marka değerine katkı sağlamak hem de şehrimizde handbolde de iyi işlere imza atmak.
Yeni kurulan Zonguldak Hentbol takımı iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Türkiye ikinci Ligi'nde mücadele edecek. Takımın tanıtım toplantısına Zonguldak Vali Yardımcısı Turgut Subaşı, Elcab Kablo Yönetim Kurulu ve Kulüp Başkanı Nejdet Tıskaoğlu ile gazeteci Cem Küçük katıldı.
İnşallah Zonguldak'ta Elkap Hentbol erkek takımı da istediğimiz yerde olacak.
Kurulan takımla Zonguldak bin dokuz yüz seksen altıdan sonra ilk kez hentbolda temsil edilecek.